Bir anda her şey yerle bir oluyor. Altındaki zemin kayıyor ve sen çaresizce ne yapacağını bilemiyorsun. Peki bu sadece bir rüya mı yoksa ruhunun seni uyardığı bir işaret mi? Rüyada deprem görmek sadece korku değil, iç dünyandaki büyük bir değişimin aslında habercisi. Evet, bugün sizlerle rüyada deprem görmek nedir ayrıntılı bir şekilde paylaşacağım. Genel anlamda deprem görmenin yanı sıra rüyada deprem olduğunu görmek, depremden kaçmak, depremde ölmek, depremde binaların yıkıldığını görmek ve depremde hayatta kalmak başlıklarını sizler için yorumlayacağım. Merak ettiğiniz tüm bu başlıkları videomda bulacaksınız. Lütfen videomu sonuna kadar izleyin. Sizlerin de deneyimlediği değişik deprem rüyaları varsa yorumlarda bana yazabilirsiniz. Evet, rüyada deprem görmek hayatımızda köklü bir değişimin yaklaştığını simgeler. Bu değişim bazen beklenmedik bir kararla, bazen de alt üst olan bir düzenle kendini gösterir, değil mi? Deprem bilinçaltımızın bize artık bazı şeyler yerinden oynayacak dediği çok güçlü bir semboldür. Kimi zaman içsel bir kriz, bastırılmış duyguların patlaması ya da hayatınızda kontrolü kaybettiğiniz alanlarla ilgilidir. Zemin kayıyor hissi aslında duygusal ya da fiziksel anlamda gücümüzü sorguladığımızı gösterir. Ancak bu rüyalar her zaman kötüye işaret değildir elbette. Çünkü her yıkım aynı zamanda yeniden yapılanmanın da habercisidir. Evet, rüyada deprem görmek çoğu zaman ani bir değişimi, sarsıcı bir gelişmeyi ya da kontrol edilemeyen duyguları temsil eder. Tıpkı gerçek hayattaki gibi rüyalarda da deprem bir uyarı niteliğindedir. Rüyayı gören kişi hayatının bazı alanlarında beklenmedik gelişmeler yaşar ve bu gelişmeler iş hayatında ani kararlar, ilişkilerde çatırdamalar, maddi konularda dalgalanmalar, duygusal anlamda ise kırılma noktalarıdır. Ancak bu değişimler her zaman olumsuz olarak algılanmamalı. Bazen yıkım gibi görünen şeyler daha sağlam temeller üzerine kurulan yeni bir hayatın başlangıcıdır. Evet, her zaman olduğu gibi genel anlamda sizlere rüyada deprem görmenin ne anlam ifade ettiğine dair çok kısa bir bakış açısı sundum. Şimdi rüyada deprem olduğunu görmek nedirle detaylı yoruma başlayalım. Evet, rüyada deprem olduğunu görmek, bu rüya hayatında senin doğrudan müdahil olmadığın ancak seni etkileyen bir değişime işaret eden bir uyarı olabilir mi? Evet, gerçek hayatta da yaşadığımız bu korku bakalım rüyalarımızda, bilinçaltımızda nasıl bir karşılık buluyor? Evet, rüyada bir depremin olduğunu görmek, çevrende gelişen sarsıcı olaylar, krizler ya da toplumsal etkiler karşısında hissettiğin endişeyi anlatıyor. Bu rüyada sen doğrudan zarar görmüyor olabilirsin ancak yaşanan olaylardan etkilenebilirsin. Çünkü bu rüya sevdiklerinin yaşadığı sıkıntılara tanıklık etmek, hayatının dışında gelişen ama seni de huzursuz eden durumlar, geleceğe dair kontrol edemediğin kaygılar anlamına gelmektedir.
Deprem olmuş ama uzaktan mı izliyorsun? Bu hayatında meydana gelen değişimlerin henüz seni doğrudan etkilemediğini ancak zihinsel olarak bir hazırlık sürecinde olduğunu anlatır. Bu rüya şu anlamları taşır. Başkalarının yaşadığı krizlerden etkileniyorsun ve bir olay seni doğrudan değil ama dolaylı yoldan etkiliyor. Bilinçaltın yaklaşan bir değişime karşı uyanık olman gerektiğini anlatıyor sana. Bence çok önemli bir mesaj barındırıyor değil mi bu rüya? Dikkatli olmanda fayda var. Rüyada deprem olduğunu görüp korkuyorsan bu çok önemli bir detay, bunu atlamamak lazım. Eğer rüyada olan deprem karşısında bir korku yaşıyorsan bu gelecek kaygısı, kontrol kaybı korkusu ya da bir değişime karşı direnç anlamı taşır. Bu durumda rüya sana şunu söylüyor. Bir şeyler değişiyor ama sen buna hazır değil gibisin. Korkuların seni yönetiyor. Lütfen onları fark et. Peki deprem olmuş ama ortada zarar yoksa gibi bir durumla karşılaştıysan ne anlam taşıyor? Bu zannettiğin kadar aslında büyük olmayan bir olayın seni gereksiz yere kaygılandırdığını gösterir. Bu tarz rüyalar endişelerinin yersiz olabileceğini, her sarsıntının yıkıcı olmadığını, içsel gücünün seni koruduğunu simgeler. Rüyayı görenin ruh hali de aslında bu rüyayı etkiler. Nasıl mı diyeceksiniz? İşte cevabı. Eğer kaygılı bir dönemden geçiyorsa rüya sahibi, bu rüya bilinçaltındaki korkularının bir yansımasıdır. Eğer izleyici rolündeysen, hayatta kontrolün sende olmadığını düşündüğün bir alanda içsel huzursuzluk yaşıyorsun demektir. Yardım etme çabasındaysan rüyanda başkalarının yaşadığı sıkıntılara duyarlı olduğunu, empati kurduğunu ve bir şey yapmalıyım hissi taşıdığını gösterir. Evet, sonuç olarak söylemek gerekirse rüyada deprem olduğunu görmek çoğu zaman dışsal bir olayın iç dünyandaki yansımasıdır. Belki bu olay doğrudan seni sarsmıyor ama seni düşündürüyor, rahatsız ediyor, hatta değişmeye zorluyor demektir. O zaman burada yine sana çok önemli bir mesaj var. Uyan ve yaşadığın hayatı yeniden gözden geçir. Bir yerlerde yanlış yapıyorsun ve bu rüya seni gerçekten uyarıyor. Evet, şimdi de depremden kaçmak nedir ve bize ne gibi anlamlar ifade eder bakalım. Bu rüya hayatında yaşanan ani ve beklenmedik değişikliklere karşı gösterdiğin kaçınma refleksini temsil eder. Deprem gibi güçlü semboller genellikle duygusal yıkım ve güvensizlik hissidir, değil mi? Eğer rüyada depremden kaçıp kurtuluyorsan bu zorluklardan sıyrılma yeteneğini işaret eder. Bu rüya aynı zamanda hayatta seni sarsan olaylara rağmen esnekliğini koruduğunu, tehlikeyi sezdiğini ve doğru zamanda tepki verdiğini anlatır. Eğer rüyada depremden kaçarken depreme yakalanıyorsan, bir enkaz altında kalmak ya da zarar görüyorsan duygusal ya da psikolojik olarak bir yıkım sürecinden geçtiğini gösterir. Bu tür bir rüya kaçmak istesen bile yüzleşmen gereken bir şeyin olduğunu, bastırdığın duyguların sonunda seni etkilediğini anlatır. Ve bu rüya sana ne söyler biliyor musun?
Ne kadar hızlı kaçarsan kaç, bazı şeyleri çözmeden maalesef geçemezsin. Evet, her zaman söylediğim gibi bastırmış olduğunuz duygular, düşünceler, bilinçaltına gizlediğiniz her ne varsa rüyalarda illaki karşınıza çıkar ve sizi uyarır. Lütfen bu uyarıları dikkate alın. Peki bu rüyayı görenin ruh hali bu rüya üzerinde nasıl bir etki oluşturur merak ediyor musunuz? İşte cevapları. Eğer gerçek bir hayatta kriz yaşadıysan bu rüya onun bastırılmış yansımasıdır aslında. Sürekli bir değişim korkusu taşıyorsan bu rüya değişimle yüzleşmeye henüz hazır olmadığını söyler. Sonuç olarak söylemek gerekirse rüyada depremden kaçmak yalnızca fiziksel bir sarsıntıdan uzaklaşmak değil, ruhsal bir dönüşümden, hayatındaki büyük değişimlerden, hatta bazen kendinden kaçmak anlamına bile gelir. Belki de depremin bizde iz bıraktığı en unutulmaz halidir, değil mi? Rüyada binaların yıkıldığını görmek. Burada evimizi kaybetmiş olabiliriz, yakınlarımızın evlerinin yıkıldığını görebiliriz. Sonuç hiç değişmez, üzücü kayıptır ve bunun karşılığıdır, değil mi? Peki rüyada binalarda kişiler hayatının alt yapılarını temsil ettiğini söyleyebiliriz. Evet. Aile, iş hayatı, ilişkiler, inançlar ya da idealler gibidir. Dolayısıyla binanın yıkılması bu alanlardan birinde yaşanan ciddi bir çözülme, çöküş ya da kırılmayı anlatır. Ve rüya sana aynen şunu sorar. Hayatındaki hangi sistem artık ayakta kalamıyor? Eğer yıkılan bina kendi evin, ailenin evi, çalıştığın iş yeri gibi tanıdık bir yerse bu kişisel güven alanının sarsıldığını gösterir. Ve bu rüya ailevi bir kriz, iş hayatında beklenmedik bir gelişme, ilişkilerde bir çöküş demektir. Yıkım sırasında insanların enkaz altında kaldığını görüyorsan başkalarının acısından etkilenme, yardım etme isteğidir. Rüyada eğer kendi evinin yıkıldığını görüyorsan kökten bir değişim, aile içi sorun, içsel çöküş ya da güven duygusunun yok oluşu anlamına gelir. Rüyayı görenin içsel durumu ne anlatır? Eğer depresyondaysa bu kişi, bu rüya içinde bulunduğun boşluğu ve duygusal çöküşü anlatır. Hayatında köklü bir değişiklik yaptıysan bilinçaltın bu yıkımı onaylıyor demektir. Eğer yeni bir düzene geçmek istiyorsan eski yapının çöküşünü seyrediyorsun çünkü yeniye yer açıyorsun demektir. Evet, peki depremde ölmek nedir? Evet, yaşamın son bulması, sevdiklerini kaybetmek. Evet, çok zor ve çok acı değil mi? Peki rüyada ne anlamlar ifade ediyor bakalım. Evet, rüyada deprem gibi büyük bir felaket sırasında ölmek genellikle hayatında çok derin bir değişim ya da kopuş yaşadığını gösterir. Bu bir kimlik kaybı, büyük bir dönüm noktasıdır aslında. Bu rüya genellikle benlik dönüşümüyle de ilgilidir. Tıpkı bir kelebeğin kozasından çıkarken tırtıl halinin ölmesi gibi. İşte sen de eski korkularını, alışkanlıklarını ya da bağlılıklarını geride bırakıyorsun.
Evet, rüyada depremle birlikte öldüğünü görmek hayatında ne sona erdi? Artık neyi taşıyamıyorsun? Kendinden neleri yıkıp atman gerekiyor sorularını aklına getirir, değil mi? İşte bu rüya bazen de bitmek üzere olan bir ilişkiyi, sona yaklaşan kariyeri ya da artık kopma noktasına gelmiş duygusal bir bağ temsil eder. Deprem zaten sarsıcı bir değişim, değil mi? Ölüm bu değişimin tamamlandığı ve artık dönüşü olmayan bir evre demektir. Eğer korkarak öldüysen rüyanda hala bazı değişimleri kabullenemiyorsun. Sakin bir şekilde öldüysen ruhsal olarak teslim olmuş ve dönüşüme hazır hissediyorsun. Eğer rüyanda acı hissetmeden ölüyorsan bu rüya sana ölümün sadece bir geçiş olduğunu anlatmak istiyordur. Evet, son olarak rüyada depremde hayatta kalmak var. Bazen hayatta kaldığımızda şükredemeyiz bile, değil mi? Evet, kendimiz yaşıyoruzdur, hayattayızdır ama ya sevdiklerimiz, ailemiz, yakınlarımız? Evet, rüyada depremde hayatta kalmanın anlamları deprem gibi büyük bir sarsıntıdan sağ çıkmak aslında hayatın getirdiği zorluklar karşısında dimdik durabileceğinizi ve direnç gösterebileceğini anlatır. Hayatınızdaki ani değişiklikler ya da krizler sizi sarsabilir ama sonunda sağlam kalacak ve yeniden toparlanacaksınız diyor bu rüya. Karmaşık ve stresli durumları yönetme becerinizi, problem çözme yeteneğinizi de anlatır aslında bu rüya. Hayatta kalmak, umudunuzu yitirmediğinizi ve geleceğe güvenle baktığınızı da ifade eder. Deprem gibi yıkıcı ve kontrol dışı olaylar bilinçaltınızda büyük bir stres ya da kaygıyı anlatır. Bu rüya hayatta kalmanız, zihninizin size ne olursa olsun sen güçlü ve dayanıklısın mesajını vermesidir. İçsel güçlerinizi fark ettiğiniz ve kriz anlarında bile kontrolü elinizde tutabileceğiniz anlamına da gelmektedir. Evet, rüyayı yorumlarken dikkat edilmesi gereken bir takım başlıklar var. Onlardan da size kısaca bahsedeceğim. Evet, depremde hayatta kalmak için ne yaptınız? Rüyadaki davranışlarınız gerçek hayattaki tavırlarınıza nasıl yansıdı? Deprem rüyası size hangi hayat değişikliklerini ya da zorlukları hatırlatır? Hayatta kalma süreciyle ilgili hissettikleriniz korku, rahatlama, güçlenme, evet işte bunlar size çok önemli ipuçları verir. Özetle söylemek gerekirse rüyada depremde hayatta kalmak hayatınızda beklenmedik sarsıntılara rağmen güçlü duracağınızın, krizlerden sağ çıkacağınızın ve yeni başlangıçlar yapabileceğinizin çok özel işaretidir. Bu rüya umudunuzu yitirmemeniz ve her türlü zorluğun üstesinden gelebileceğiniz anlamlarını taşır. Evet, Rüyaların Rehberi kanalında bugün sizlerle rüyada deprem görmek nedir konusunu çok ayrıntılı bir şekilde ele aldım. Her zaman söylediğim gibi sizlerin de deneyimlediği değişik deprem rüyası varsa ya da merak ettiğiniz rüya yorumları varsa Rüyaların Rehberi kanalında yorumlarda bana ulaşabilirsiniz. Evet, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi ihmal etmeyin.
Rüyalar kişiseldir ve her bireyin yaşamı farklıdır. Yaşam tecrübesiyle doğru orantılıdır. Bu nedenle rüya yorumları genel bir rehberlik sunar ancak herkesin rüyası farklı anlamlar taşır. Yeni rüya yorumlarında görüşmek üzere. Rüyalarınız bol olsun. Hoşça kalın.